Sağlam bir porsiyon balık.
Niye dinleniyor?
Sülük abi şimdi.
Şey bu, gömmem mi kara balık mı?
İtiyor.
Var var yılan. Ama onu yutamaz ya.
Yılan ağzına almış değil mi kuyruktan?
Şimdi kendi belki de kendisini kurtarmıyor eşi balıktan.
Kendine kuvvet topluyor.
Almaya çalışıyor.
Geriye doğru şekil değiştiriyor.
Alayım mı?
Kaplumbağa da var orada. Genel çekiyor.
Alın ya kuyruğunu.
Gelin burada National Geographic var. Anakonda şeyi yakalamış. Balığı yakalamış.
Ha, değil mi?
Yılan balığı yemeye çalışıyor.
Evet.
Ha.
İyi tamam. Tamam balığı yılanı alıp geliyorum.
Abi bak bu tarafa çekemedi. Serbest bıraktı, bu tarafa çekiyor şimdi bak. Kurnazı görüyor musun?
Aç gözlü yılanın.
O cahil şimdi. Akıllı olsa o kafadan almaya uğraşır.
İnsandan da öyle ya.
Uçan şeyler ne ya?
Kendini kurtaramıyor. Boğuluyor
Yusufçuk gibi.
Yok yok.
Habire şekil değiştiriyor
O büyük görev almış şu anda.
Oğlum sen git baban gelsin.
Kobra taklidi yapmaya çalışıyor ya.
Balık kaçamıyor mu şimdi onu?
Ulan senin
Boyundan
senin dedelerin kanguruları yutuyor. Sen daha bu balığı yutamadın ya.
Boyundan büyük bir şey kalkmış.
Yutabilir mi ya?
O onu çıkartır geri, yutamaz onu ya. Mundar etti hayvanı şerefsiz.
Bak bu kadar insan seni bekliyor hadi.
Kuyruğunun dibine kadar geldi ama baksana. Bak bak bak. Habire içine alıyor.
Bu yılan bunu yutamaz.
Çekme diyor. Ne taraftan kolay çekebilirim diye şekil alıyor kendine.
Çünkü bunlarda çiğneme şeyi de yok. Mecbur yutması gerekiyor.
Koparmaya çalışıyor.
Yandan yandan
Yok. Giriş getiremez.
Balığı mundar ettim be oğlum ya.
Şimdi bu turna olsa turna biraz daha ince uzun olur.
Tamam ben ulaştım
Yutabilir.
Videosunu çektin mi abi?
O şey gömme.
Beceriksiz ya bunu. Yarım saat video çekmemiz lazım.
Tamam abi hadi görüşürüz.
Bu çok Balık çok güzel bir balık bu.
Şarjımız bitecek çabuk.
Kaplumbağa da dalga geçer gibi baksana.
Karette karette.
Hadi beni yut diyor kaplumbağa.
Onlar ne ya?
Nerede kaplumbağa da
Onlar da oradan yiyor bak.
Kaplumbağa da balığı yiyor bak.
Tamam abi.
O da ağzını yiyor bak orada.
Yardım ediyor.
Tamam tamam biz de merkeze gidiyoruz. Tamam.
Abi o kaplumbağa değil ya.
Anladım.
Değişik bir şey.
Yürü oğlum.
Anladım abi. Tamam abi.
O kaplumbağa değil, o da değişik bir yaratık ya.
Evet evet.
Kene gibi bir şey.
Su kaplumbağası.
Yok yok kaplumbağa değil o, değişik bir böcek.
Lan koca yılan bu.
Biri kanını emiyor, biri kuyruğunu yiyor, biri ağzını yiyor.
Gerçi- Sırtındaki çok kaplumbağaya da benzemiyor ama.
Buradan yardım ediyor.
Deme şuradan dolan.
Kuyruğunu oralara doğru güç alıyor.
O ne? Gördüm zaten.
Hadi gidelim ya.
Bunu da yutamaz. Bunu yutamaz abi.
Hadi.
Patlayacak mı lan?
Aa üstü bir olay ya.
Patlayacak ya.
O kafaya takmış.